Sanatı yok etmek bu olsa gerek. İsmail hocam.
Evet tabii.
Sanatı yok etmek bu olsa gerek.
Tarih.
Yani sanata saygı duymayan, bizim vatanımızın tapusu olan kabristanımıza, mezarımıza sahip olmayan, saygı duymayanı Allah zimin zimin etsin.
Tarih ve tarih. Amin.
Bak,
Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı olamaz.
bak şimdi burada bir sanat var, demir işçiliği. Bu demir işçiliğini kaynak kullanmadan perçinle yapmış usta.
Evet.
Perçinle bak. Burada bak, burada şimdi şu desen var ya, bu üst desen, kemer deseni.
Ama yapmış yani. Evet.
Bu kemer desenini komple buradan kıra kıra bak böyle komple yok etmişler. Bak oradan böyle dolan gel bir tek Taner Baba.
Evet Sayın abi.
Bak bir tek burada kalmış bu kemer.
Sadece burada bir deseni kaldı.
Evet.
Bak bu kemer gitmiş. Kemer gittikten sonra
Bunun da bu desenin bu başını da kurtarmış.
Yamuklaşmış.
tabi burada da yine bir desen varmış.
Hatta bu desen he, sadece
Evet. Orada kırık. Şimdi bak burada hocam çember şeklinde puntasız. Bak yine çember eğimiyle perçinlemiş böyle ama perçin de değil yani.
perçinlemiş.
Şimdi bunların bu halkalarını vurmuş, kırmış, çıkarmışlar böyle bak.
Evet.
Buradan geçen sene geldiğimizde iki tanesi kırıktı. Bak çıkarmış. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 tane demiri buradan çıkarmış götürmüşler. Gözlerine sokalar.
Şu başta ikisi yoktu.
Bak işte bak burada bak vurmuş kırmışlar böyle çekicinen taşınan. Ya demir parçası bu, altın değil, gümüş değil, sim değil.
Onu bir dakika. Onu alıyorsun kayda değil mi?
Alo.
Evet.
Onu kırıyorlar ki mezara ulaşalar.
Alo. Efendim abi.
Defne peşindeler.
Ya mezarda
Define peşindeler.
Merhaba. Şahin
ölüden başka ne var? Mezarı bir ellememişler bir kere mezarı.
Hiçbir şey. Hayır, girmeden elleyemezler. Onlar fırsat ararlar.
Bak şimdi hocam.
Taşa vurmuşlar. Taş yarılmış. Bak bak buralara vurmuşlar.
Hocam şimdi mezara dokunana Allah dokuna.
Amin.
Az geçersin o tarafa. Yunus Emre diyor ya, her kim mazluma dokuna, dokun Allah okuna. Bunlar yatan mazlumlardır.
Tabii canım.
Efendim, burada yine bir perçinli bir mezar var.
Başım yüzbaşı.
Bu mezar 1932. Kayalara ait büyük bir ihtimal. Bunda da yazılar görünmüyor. Yazısı yoktur şu anda. Kayalara ait olabilir. Efendim böyle bu sanatı yok etmişler. Korumaya almış demir sanatıyla. Sanatta efendim 1913 hocam.
Efendim?
Hocam bak burada yazılı 1913'te vefat etmiş.
Hocam. Gel gel yazıyı oku gel. İsmail hocam.
Efendim.
Bak 1913'te vefat etmiş bu.
Kalberin doğru yapılmış.
Bunların ikisi yan yana olduğuna göre biri 1932'de vefat etmiş kadın.
Evet.
Bak bu da 1913.
Evet.
Hı.
Nerede yazırsa ya?
Ah.
He,
Neyle yazmış görüyorsun? Demirle.
demirden yaz.
Demirle 1913'ü yazmış.
Evet.
Efendim. Bu mezara dokunana dokuna Allah okuna.
Amin.
Vallahi böyle yazık yazık etmişler.
Ben de öyle diyorum Sait Usta. Amin.
Onlara yazıklar olsun. İşte vatan hainliği budur.
O insan olamaz ya.
Başka bir şey değildir.
Mezara dokunan insan olamaz.
Vatan hainliği budur. Her kim yapmışsa. Gözüne parmağım girsin ya.
O beddualarını Allah kabul ede geçerli olar.
Bu sanata dokunulur mu ya? Sizi yaşamayasınız, ölesiniz ha. O kadar.
Amin.